ya yok bilmem işte Güney Koreli erkekler şöyle yok bilmem böyle yok bilmem kılsızlar yok bilmem kaşları yok yok bilmem saçları boya vesaire ya ya sana ne ya cidden soruyorum sana giren çıkan nedir benim gözüme hitap etmiyor diye geçebilirsin yani ne bileyim sen yapmazsın mesela aynısını neden kalkıp hakaret ediyorsun onlar senin erkeklik olarak gördüğün ve yazın tişörtünün altında kazak etkisi yapan kıllarına bir şey diyorlar mı veya onlar senin ayda bir kere berbere gidip sadece ense tüylerini almana bir şey diyorlar mı muhtemelen demiyorlar çünkü kendilerini sizden daha aşağıda görmüyorlar fakat sen kendini on aşağıda gördüğün ve aşağılık kompleksine sahip olduğun için bunu yapıyorsun. Kendine bir gram güvenin yok. Daha iyi nasıl gözükebilirim yerine insanları eleştiriyorsun ve geri zekalısın. Bak hadi edipsiz olduğunu bir kenara bırakalım. Birazcık geri hakkında konuşalım. Sen bu dilden anladığın için böyle konuşuyorum bu arada. Senin gibi Hanzo'ların anlayacağı tek bir kabile dili. Bir insanın dış görünüşü yaşadığı coğrafyaya göre farklılık gösterir. Yani bunu anlamak bu kadar mı zor? Ya bu birazcık genetik bir şey. O insanlar öyle olmayı belki de kendileri istemediler. Belki de istediler. Bu hiç fark etmez.